Yozgat Organik Ürünler kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok basit, çok kolay, çok az malzemeyle çorba yapacağız. O kadar kolay ve basit ki arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim tenceremize. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Tereyağı yoksa eğer e, tereyağsız da olur. Hakiki köy tereyağını ekledim ben. E, bir adet soğanımız var, ince doğranmış. Bu şekilde yağımızın üzerine hemen soğanlarımızı ekliyorum. E, söylemiş olduğum gibi çok az ve çok basit ve çok pratik bir çorba. Yozgat yöresine ait. E, YouTube'da aradığınız zaman belki bulamayabilirsiniz. Çok da lezzetli bir çorba gerçekten kış aylarında. Eskiden babamın sürekli içtiği bir çorba. Denemenizi tavsiye ederim sizlere. Soğanlarımız pembeleşene kadar kızartacağız. Üzerine sonra salçasını ve pul biberini ekleyeceğiz. Soğanlarımız pembeleşmeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi üzerine salçamızı ekliyorum. Bir miktar da salçamızla kavuralım. Arkadaşlar ocağın falan bir miktar salçamızı yağla birlikte kavurduk sonra hemen üzerine e, suyumuzu ekliyorum. Sıcak suyumuz hazır burada. İsterseniz e, soğuk su da ekleyebilirsiniz. Biraz daha pratik olsun diyorsanız sıcak suyu hemen ekleyebilirsiniz. Evet, sıcak suyumuzu ekledik. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen üzerine biraz acılı güzel oluyor. Bir yemek kaşığı pul biberimizi ekliyorum. Suyumuz zaten sıcak. Birazdan kaynamaya başlar. Hemen üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi bir çay bardağı ince bulgur. Bizim burada düğürcük olarak geçiyor. Zaten çorbamızın ismi düğürcük çorbası. Yozgat yöresine ait. Gerçekten muhteşem ve güzel bir çorba oluyor. Eskiden babalarımızın, ninelerimizin tükettiği bir çorba. Eskiden şimdiki gibi e, bolluk yokmuş. Bu şekil çorba pişirir içerlermiş. Gerçekten içine de tereyağı koyunca mis gibi oluyor. Bence hemen denemelisiniz. E, hazır çorbalara taş çıkartacak bir çorba. Evet, kaynamaya başlasın. Hemen ince bulgurlarımızı da atalım içine. Şu anda suyumuz kaynamaya başladı ve içerisine bir çay bardağı ince bulgurumuzu ekledim. Bir yaklaşık on dakika falan kaynaması yeterli olacak. Harika bir çorba. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Tuzumuzu atmayı unuttuk arkadaşlar. Birazcık da tuz ekleyelim içine. Göz kararı. Sonra çok aşırı tuzlu da yapmayalım. Ölçüyle değil göz kararıyla ekliyorum. Evet. Tuzlu olmamış. Tuzu az bile olmuş. Birazcık daha ekleyelim. Gerçekten YouTube'da arama yapsanız düğürcük çorbası diye bu tarifi bulamazsınız. Muhteşem bir lezzet. İçenler bilir, Yozgat yöresine ait demiştim. İçine de tereyağı girdiği zaman hakiki tereyağı, öyle e, marketteki tereyağlardan değil, gerçek hakiki tereyağı, yoğurt yağdan yapılan, e, yoğurttan pişmiş yoğurttan sütün yüzü alınıyor bu arada. E, pişirilip yoğurt yapılıyor. Sonra ondan hakiki tereyağı yapılıyor. Gerçek hakiki tereyağı. O da muhteşem bir lezzet veriyor yemeklerimize ve çorbalarımıza. Muhteşem bir lezzet diyebilirim.